Herkese merhaba. Bugün günlerden 20 Kasım Perşembe. Sizlere bugün yaptıklarımı ve yapacaklarımı anlatacağım. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle Özcan Aykan'ın 88 günde AYT fizik kampından şöyle şuradan başlıyoruz sanırım. Açalım şurayı. Hem buradan başlıyormuş. Newton'un hareket yasalarına giriş yapacağım. Şöyle buradan. Birinci ders, yani birinci video muhtemelen kazanım uygulama 10 dahil buraya kadardır yani muhtemelen diye tahmin ediyorum. Neyse. Ondan sonra 3D AYT matematik video destekli defterden şöyle açalım. Dün ben size polinomları da bölmeye kadar geleceğim demiştim ama sonrasında böyle hızlı hızlı gideceğime yavaş yavaş gideyim ama sindirerek gitmeye karar verdim. Hani böylesinin daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden dün burayı bir de burayı tamamladım. Polinom çeşitlerine kadar geldim. Bugün de polinom çeşitlerinden şöyle devam edelim. Birebir ÖSYM'ye kadar geleceğim. Sonrasında ise orijinal TYT Matematik Soru Bankası'ndan şöyle açalım, hemen hızlıca geliyorum. Buralara geçelim. Sayı problemleri, yaş problemleri, işçi. Yine devam ediyoruz ve yüzde kar zarar. Test 4 tamam. Bugün de test 5 ve test 6'yı tamamlayacağım. Test 7'yi de artık yarın tamamlarım. Evet arkadaşlar, bugün yaptıklarım yapacaklarım bu kadardı. O zaman sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.